Maç başlıyor. Son C. C grubu. İki takım arasındaki çıkmaz başlıyor. Ara pası Gündoğan verdi. Hakemin şutu. Pası verdi. Geçmedi. Decatur. De Bale. Ama saniye tekrar şimdi. Tekrar kaptı Decat. De Bale mı? Belçika mı? Şutunu çekemedi. Uzun pas. Çok iyi bir uzun pas. Gündoğan. Gündoğan pası vererek gidiyor. Harbi ağlara kaçıyor. Sane, Sane, Sane çok iyi bir pas veremedi. Sane, Sane verdi pası, kaleye tutuyor. Musiala kalecinin önündeydi. Kaleciye çarpabilirdi. Cross, Cross Gündoğan'a pas verdi. Pası veriyor Sane'e. Çok iyi geçmedi mi? Gol değil. İşte ilk dakikadan böyle şey ve ayağından düşüyor kornere. Korner kullanılacak. Kroos! Yapamadı. Rüzgar topa daha yakın. İyi bir ara pas. Oradan da geçemedi bu sefer. Pası verdi Gündoğan'a, çok iyi bir şekilde veremedi Gündoğan. Şimdi savunmada Gündoğan. Ve kornere gidiyor top. Önüne geldi ve korner atışı. Tekrardan. Tutamadı. İşte faul yani anı. Witsel'den başladı Descartes. Mangara. Wirtz. Wirtz koşamadı. Mangara. Kaptırdı topu Wirtz. sıfır sıfır. Rüdiger. Pası verdi Gündoğan. Pası verdi Musiala'ya. Gelmedi Musiala. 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 Musiala hala da devam ettiriyor atağını. Şimdi Neymar. Descartes. Daku. otuz üçüncü dakika. Lukau. Lukau. Mangara. Pas. Korner kullanmak istiyorlar ama yapamıyorlar. Musiala. Musiala kaptı. Musiala pası veremedi. Savunmaya geçiyorlar. Savunma.
Cross. Hatis korneri vuruyor. Eğer çok iyi bir atışla yaparlarsa. Musiala vuramıyor. Kane. Kane şu anda yok bu arada. Sahnede. Vurdu topu Wirtz. Wirtz Gündoğan. Pas. Pas olabilir her an kalecinin yanında bu arada. Witzer. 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 Kayamadı. Hitis. Hertis. Musiala'ya çarptı. Musiala iyi yapamadı hamlesini. Atış ve ilk yarı bitiyor. Hertis çıkıyor. Ündaf giriyor. Ve Bryan. Ve Karte. Lukau. sıfır sıfır hala Rüdiger, Rüdiger. İyi bir savunma pası veremedi. Menner. Bu sefer iyi bir ara pas. Witzer koşuyor. Sane. Sane. Oradan Gündoğan'a harika bir pas. Enfes bir gol. Gündoğan atıyor golü. Dördüncü dakika. Tabii videodaki dördüncü dakika. İşte gol anı. Böyle. Lukao başlattı. Ve Blind. Gündoğan. Bazen kayabiliyorlar. Şutunu çekti. Katersi tutuyor. Geçen Katersin. Musiala. Musiala gördü. Musiala. Musiala. Acımıyor Musiala. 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 Kartı tutuyor. Şöyle pas verseydi gol olma ihtimali vardı. Meunier. Kimmiş? Kimmiş ve evet. Bayağı bir cross. Ara pası verdi ama fazla kaçırdı. Çegün. Trossard. Az önce golü Gündoğan atmıştı. Çok sert bir şut. Ve kaleci yine çalıyor. Zor çeviriyor bu sefer. Meunier. Meunier. Kimis. Çok etkili bir pas yapamadı.
Çok etkili bir ara pas ama yapamadı yine. Toslar kaptı. Rüdiger. Çok iyi bir savunma. Dışarı. Luka çıkıyor. Opente giriyor oyuna. Kale vuruşu. Sonra yavaşça kullanılıyor. İyi bir pas. Bu sefer güzel bir ara pas gelmedi. Her an gol gelebilir. Tosland. Verdi pası kaleye.
Gelmeyeceğim.
Gol oldu bu arada. Doğu çıkıyor. Paris'e giriyor oyuna. Maçın bitmesine çok etkili ve maç bitiyor. İşte pozisyonlar. Korneri çıkan yer.